Arkadaşlar merhaba. Bugünkü idmanımızda mekik çalışmamız var. Ama mekik çalışmamız bugün normalden biraz daha uzun olacak. Yapmış olduğumuz hareketleri fazlasıyla tekrar olarak, adet olarak, tane olarak, çeşitlilik olarak arttırarak devam edeceğiz. Evet, başarılar arkadaşlar. <clears throat> Evet, 20 tane, eller göğüste. Evet, 20'ye ulaştığımız zaman bırakıyoruz. Kollarımızı yana doğru açıyoruz. Evet. Evet, şimdi 20 tane. Evet. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Karşıya doğru düzeliyoruz arkadaşlar. Evet. Evet, dinlendik. Evet, salladık vücudumuzu. Evet, salladık adalelerimizi. Evet, dizimizi çapraz yaptık. Dirseğimizi dizimize doğru. Evet. 15 tane yaptık. Hemen tersine. Evet. Evet, dinlendirdik. Dinlendirdik arkadaşlar. Evet, dizlerimizi çapraz yaptık. Parmak ucuna seri bir şekilde. Evet, dinlendirdik. Dinlendirdik arkadaşlar. Evet, kaldırdık. Evet.
Evet, dinlendirdik. Evet. Evet, ellerimizi koyduk. Topuğa doğru. Evet. Vücudumuzu hafif kaldırdık. Evet, 30 tane yeterli olacaktır. Evet, dinlendirdik kendimizi. Evet, yan dönüyoruz arkadaşlar. Yan döndük. <clears throat> Evet, 20 tane. Nefes almayı unutmuyoruz. Hemen tersini aldık. 20 tane arkadaşlar. Evet, dinlendirdik. Hemen tekrar tersine döndük. Yanlarımızı çalıştırıyoruz arkadaşlar. Evet, kaldırdık. 1. Evet, 20 tane. Evet. Evet. Arada bir denge kaybolabiliyor. Evet, hemen tersine aldık. <clears throat> Evet, biraz daha serileştirdik arkadaşlar. Evet. Evet, yanmayı hissedeceksiniz. Hemen tekrar tersine döndük. Bu sefer kasımızı çalıştırıyoruz arkadaşlar. 20 tane. Hem alt kas grubumuz çalışacak hem kasımız çalışmış olacak. Evet, üstteki ayağımızı yere paralel koyuyoruz. Ve bu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Hemen tersini alıyoruz.
Üstteki ayak paralel, alttaki ayak çalışıyor. Hem yanlarımız çalışacak hem kasımız çalışacak. Evet. Evet, dinlendirdik. Hemen sırt kasımıza döndük arkadaşlar. Evet. Ne olursa olsun neydi? Sırt kaslarımızı unutmuyorduk. Her zaman çalışması sıkıntılıdır, unutulur. Ama biz kesinlikle bunu unutmayacağız. Fakat bugünkü sırt kaslarımızı çapraz yapacağız ve bu şekilde çekeceğiz. Evet, dinlendiriyoruz. Nefeslenmeyi unutmuyoruz. Evet. Ellerimiz açık. Evet. Evet, dinlendirdik kendimizi. Salladık. Ellerimiz ensede arkadaşlar. Evet. Evet, dinlendiriyoruz. Evet, geldik kendimizi geriye doğru. Evet, şimdi şınavlara geçiyoruz arkadaşlar. Şınavlarımız biraz farklı olacak. Kısa bir program gibi görünüyor ama göreceksiniz. Baya baya sağlam. Evet, normal. Eller omuz genişliğinde açık. Vücudumuz biraz ileride. Evet. 20 tane. Evet, dinlendirdik. Evet, ellerimiz biraz açık. Bacaklarımız açık. Evet, 20 tane. Evet, dinlendirdik. Salladık kollarımızı. Yavaş yavaş ağırlığını hissedeceksiniz.
Evet. Farklı bir şınav türü arkadaşlar. Evet. 10 tane yapsanız yeterli olacaktır. Evet. Kollarınızı arkalarının yandığını hissedeceksiniz. Evet, sallıyoruz, dinlendirdik kendimizi. Evet, elimizi yuvarlak yaptık ve ortada birleştirdik. Evet. Evet, dinlendiriyoruz kendimizi. Sallıyoruz. En son 10 tane düz şınavımız var ve bitiriyoruz. Evet. Evet arkadaşlar. Bugünkü idmanımız mekik, yan, arka, sırt, bel, şınav. Bugünkü çalışmamız da bu vardı. Benden bugünlük bu kadar. Kanalımı takip ettiğiniz için ve takip ettikten sonra abone olduğunuz için size çok teşekkür ediyorum. İdmanlarımı takip ettiğiniz için ayrıyeten beni çok mutlu ediyorsunuz. Bu sıklıklarla, bu aralıklarla idmanlarımız devam edecek. Sizden bir isteğim var. İdman periyotlamalarını sürekli paylaşıyorum. Paylaştığım idmanları kesinlikle aynı gün içerisinde iki tane farklı idman periyotlaması yapmayalım arkadaşlar. Bundan sakatlıklara sebebiyet verebilir. Ama her gün birer tane yaparsanız mutlaka mutlaka yararını göreceksiniz. Hatta sakatlanmadan çok iyi birer sporcu olacaksınız. Benden bugünlük bu kadar. Evde kal Ankara, evde kal Türkiye. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar.